Diliyoruz.
Hayırlı cumalar abi. Arkadaşlar Selim abi kırçıl perçemli bir tane hayvan daha yeni yeni başladı eke.
Bir kuşumuz.
Eke değil mi abi?
Eke.
Kendi kırdığı kuşlardan. Doğru muyum abi?
Tabii muhacirlerden kırdık bunu yine dediğin gibi. Muhacirlerden kırdık, hazırladık. Yeni yeni atlıyor işte.
Yeni attı. Bir kaldır bakalım abi de.
Evet, tabii.
Kısa, çok kısa bir çekim yapacağım arkadaşlar. Yani uzun bir çekim olmayacak. Uzun, aferin, tempoya bak ha, maşallah. Arka, maşallah. Maşallah. Ulan nereye gidiyorsun lan? Lan maşallah. Abi sizin çevrede inşallah bayağı da kuşçu var bu arada. Çok güzel bir kalkış yaptı arkadaşlar.
Bayağı da var.
Bunlardan alacağız ama bunun kardeşini de vereceğim bize.
Tabii tabii. Hep bunların şeyleri.
Tamam.
Hep bunların aynı.
Bunu da vereceğim.
Yuva eşi, bir küçüğü, bir büyüğü.
Bunu da vereceğim. Tamam.
Allah izin verirse.
Arkadaşlar bakın bu kuş da satılık. Bu kuşu da yeni hedefine baş. Kupaya kuş arayanlar varsa havada uçan kırçıl perçemli muhacirler Selim abinin dumanların kırması. Doğru muyum Selim abi?
Gez, tabii gezmeleri, atlamaları, kısmaları çok güzel hayvanların, şey değil yani.
Bura blokların arasında bir yer. Burada hani kuşu görme şansım yüzde sıfır. Kuşu göremeyiz arkadaşlar. Burada kuşu görme şansın yok. Arka tarafta bir tane kuşçu var. O da şu, şu alt blokların arasında onun kuşları şunlar. Bizim kuş yüksekte. Bizim kuşu görme şansı yok arkadaşlar. Birazdan gelir zaten. Altına kuş çıkartır mı abi? Dayanabiliyor mu kuşa?
Tabii çıkıyor, dayanıyor, dayanıyor.
Ha, o zaman abi sen bilirsin ne zaman çıkarsan çıkart abi.
Evet. Kuşa dayanıyor, fark etmez ya.
Ha, nasıl istersen Selim abi. Bir bakalım kuşumuz ne yapacak arkadaşlar. Bu kuşlardan çıkacak bugün akşam yayına. Bugün akşam bu kuşlardan yayına çıkacak. Maşallah. Evet arkadaşlar. Kuşumuz kendini gösterdi. Abi çikolatan da çok güzelmiş dişin ha. Maşallah manken gibi.
He?
Dişin çikolatan manken gibi.
He maşallah güzel.
Bin kere maşallah. Çok bizi bizi her şeyle kuş.
Bu da muhacirlerden çıkma.
O da muhacir kırması değil mi?
He, onu tabii tabii onu onu Arap'la e, kırdılar. O da çikolata verdi. Bak şu Arap akkuyruk yavrular falan hep onun. Kol, Arap.
He. Abi çok güzel şey var. Ama senin şu komşu maşallah bayağı bir kuş uçuruyor.
Evet, yani onlar Allah bir şeyler.
Arkadaşlar kırçılımız daha buradadır.
Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Biraz daha ısınsın da bak.
Isırsın ısırsın abi, hayvanı zorlama.
Maşallah.
Oradaki şeyleri de şuraya atayım. Yasin.
Bugün Selim abiden yine biraz kuş alacağız arkadaşlar. Sağ olsun ben aradım. Batkan Avcı teşekkür ederim. Aleykümselam. Arkadaşlar çok güzel hayvanlar alacağım. Bu akşama çok güzel Araplar getirdim.
Yasin. Şu kırçılın bir yuva gücü.
Kırçının uçanı bir yuva küçüğü değil mi abi?
Tabii uçunun bir yuva.
Koyur abi yere.
Bir uçun.
Yere koyur. Bunu da akşam bizim yayında arkadaşlar.
Uçanın bir yuva gücü. Hiç uçmadı. Havaya verilecek.
Bir düşmanı.
Evet, sıramı geliyor da Yasin.
Havaya uçan kuşun bir yuva küçüğü. Hafız Süleyman hoş geldin. Kupaya kuş arayanlar. Hazır kuş isteyenler. Beklemede kalın.
Efendim emmi. He bahçedeyim. Bahçedeyim. He he.
Maşallah burada her tarafta on tane kuşçu var. Dişi de manken gibiymiş maşallah.
Bunlar da çikolata aynı kırdığımız çikolata.
Koy abi. Çikolata çikolata abi.
Çikolataların şeyleri.
He. Aynı kanlar değil mi abi?
Aynı.
Aleykümselam abi.
Bu şeyi atalım da.
Ee, öbür tarafa. Merhaba.
Merhaba. Evet kırçıl girdi arkadaşlar. Ben kaçırdım. Aferin lan. Görüyorsunuz. Daha gidiyor. Aferin. Arkadaşlar şu duvarın üstünden patlattı kırçıl.
Lan senin dört kilo güzel.
yedi sekiz takla vurdu.
Dört kilo güzel.
kırk metre üstü gitti. Daha yeni girdi de kırçılı kaçırdık abi ya.
He hayırlısı bak.
Neyse bir dahaki sefer yakalarız.
Hayırlısı.
O, o, bir şey diyorum söyleme.
Emmi bu.
Canını yerim hadi.
He. Alo laşı.
Dostlar daha yeni çok güzel atladı kuş. Yani çok güzel girdi.
Yasin bu da bir yuva büyüğü. Erkek isterse he, isterse ona vurabilirler.
Uçan kuşun değil mi?
Bir yuva büyüğü.
Göster daha kuşu bir.
He.
Uçan kuşun bir yuva büyüyor.
Tabii canım bu yarım kaldı. He.
Yarım bıraktın. Alt kuyruk mu alttan aynalı mı?
He. Uçunu.
Alttan aynalı.
Alttan aynalı.
Dumanlı renkli alttan aynalı. Uçan kuşun bir yuva büyük kardeş.
Vereceklerimize de şöyle bir şey yapalım mı? Onlarla bir dışarı çıkartmayalım onu.
He çıkart dışarı abi.
Bir tanesini şeyden getirdim ya.
Çıkartmayalım tamam. He uçum yerinden getirin içeri değil mi?
Yerin
Tamam abi.
iş yerinden getirdim.
Evet arkadaşlar. Bir anla da abi hem oyun stillerini anladı. Elini al geri koy abi.
Şu kardeşim, şu hazır, şunu bırakırız.
Bu alışkın mı?
He, bu alışkın.
Koy abi o zaman ye, ye kalkma.
Kalkmasın yavaş.
Ama kalkma kadar abi gerek yok ya.
Kalkarsa önemli değil.
Hazır arkadaşlar. Boz. Boz yeşil boncuk değil mi?
Evet, yeşil boncuklu hazır ya.
İnşallah kalkmaz.
Kalkma.
Kalktı ya. Tüh.
Kalkmaz, kalkmaz.
Kalkmaz mı bir şey? Abi o kuş yükselirse kalkar. Şimdi kanat ucuna yükleniyor. Tüh keşke bırakmayayım Selim abi. Ha indi. İyi akıllı bir hayvan.
Bakın öyle şey diye.
Evet, iniyor yeri baktı.
İner iner öyle şey değil.
Bu hazır değil mi abi?
O hazır, evet.
Tamam iyi.
Bu hayvan hazır.
Aferin. Bu hazır. Bu ne abi?
Bu da bir saat falan havada kalıyor. Bu da bir buçuk saat havada kalıyor. Aynı bunlar kırçıllardan. Aynı.
Aynı değil mi?
Aynı aynı.
Muhacirlerin kırmaları doğru mu abi?
He, bunlar da tabii tabii.
Bir şöyle geriden tutayım abi. Gökperçem burada. Çok güzel bir fiziği var.
Boncuğun karın boncuğu.
Be, şey benim kendi markalarım.
Selim abi kendine marka yapmış. Tamam mı?
Evet, kendimize marka yaptık.
Çok güzel abi. Onu da o ay alışkın mı abi? Onu alışkın yavaş koy abi kalkmaz.
Alışkın alışkın alışkın.
Bu uçmadı herhalde abi.
Oyunlu bu. O, tabii tabii hazır.
Oyun ha o da hazır değil mi?
O da hazır.
Ha tamam özür abi.
O da hazır.
O da hazır. İki.
O da hazır.
Abi biri çıktı. Dur. Gök bir de gök çıktı.
O da muhacir işte. Sana ayırdığım he.
Benekli.
Şu.
Evet, dumanlı benekli.
Evet. Bu da hazır.
Bu ne nesi abi? Şuna kız.
La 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 la.
Arkadaş köpek kuşların hepsini kaldırdı sağ olsun. Kışıl da bu arada fişeğe girdi.
O da oynuyor kendi kendine.
Abi çatıya düşer abi. Şu çatıya düşer.
Ha, boz boz da aynı kalkmayan boz.
He.
Bunlar iş, iş yerinden gelenler. Bunlar iki saat.
Dumanlı benekli de beyaz.
Evet. Bunlar bir buçuk saat, iki saat havada kalır.
Bu, bu, bu nasıl bunun özelliği? Tamam abi.
Güzel on beş, yirmi, yirmi beş metreye. Güzel, performansları güzel.
Çok güzel.
Yalnız beyaz çok uçuyor.
Beyaz çok uçuyor.
Evet.
Büyük şu metraj dediğim beyaz bu değil mi abi?
Yalnız tabii yirmi bir. Evet. yirmi yirmi beş tane atlar beyaz.
yirmi beş tane hatta metraj dediğim beyaz bu.
Tabii. üç saat havada kalır. üç saat, üç buçuk saat.
Zaten bu beyazı garantili bir yere göndereceğim abi.
Evet.
Abi beyaz garantilemem var kuşta.
Daya kanat elleme yok. Onu iş yerinde boyamış arkadaş.
Anladım. Ha, ha, ha zaten buraya da boyamış evet.
Öyle kesin. Kesinlikle öyle.
İşaret yapmış doğru tamam.
Asla, asla bunlar da ne elleme ne açma.
Kesinlikle yok arkadaşlar siz de bakın. O sırtını da boyamış zaten belli.
Kesinlikle bakabilir. Hani giden bakabilir yani. Evet.
Kuyruğunu da boyamış. Tamam. Tamam abi. Bunları kapatalım, uçan kuşlara bakalım. Evet arkadaşlar.
Kesinlikle yani kesinlikle yani kanat elleme.
Bakacağız.
Kanat şeyi yok bunların. Kesinlikle.
Bir kuş daha kalktı abi ya kuşların arasına.
Bakmasın da.
Selim abiden bugün ne kuşlara bakacağız arkadaşlar.
Allah izin verirse inşallah.
Kırçılın birkaç videosu.
Bunların içinde verdiklerimizin hepsi hazır. Hepsi götürsün uçursunlar. Hepsi hazır.
Hepsi hazır değil mi abi?
Çünkü çok olduğu için
Şu senin buradan kalkmadı mı abi şu?
hangisi?
Bak bakayım yerde.
Sa sana dediğim boz gok da kalk. Üçü de kalk.
Kuşu da mı kalmış abi?
He, üçü de kalk.
Boz.
Yapacak bir şey yok.
Evet, köpek kaldırdı puk arkadaşlar. Üç, köpek, üç kuşumuz da kalktı. Bakalım. Alacağınız kuşların ne olduğuna bakarsınız. Şöyle geriden çekeyim de kırçılın birkaç tane daha. Aa, gök şu mu abi?
He.
Alışkın değil mi buraya gök perçemi de?
Tabii tabii. Yeni yeni atlıyorlar işte yani.
He, anladım abi, tamam.
Yeni yeni atlıyorlar Allah'ın izniyle.
Yeni yeni başlıyor değil mi gök?
Tabii.
Arkadaşlar gök daha yeni. Hava daha yeni yeni havada hareketlenmiş hayvan. Köpek ürküttü, kaldırdı hayvanları. Köpek ürkütüp kaldırdıktan sonra.
Gel. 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 Ulan.
Evet arkadaşlar. Bugün bakalım muhacir kırmalarından Selim abinin kendi kuşlarından alacağız. Birazdan izleyeceğiz. Kışıldağın çok güzel bir girdi şuraya. iki metrelere falan çok tempolu atladı. Ama yanına kuş kaldırdı. Köpek kaldırdı kuşları. Alo. Aleykümselam Kemal abi. Yok abi ikiden sonra gelecek. ikiden sonra abi saat iki gibi gidip çıkacak. He on günlüğüne abi. On sonra üç ay sonra temele çıkıyor. on günde burada abi. Tamam tamam arattırırım abi. Tamam olur abi. Tamam abi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Kuşu kaldırdık yanına. Puk denen köpek. Kuş kaldırdı kuşun yanına.
Gel. Gel.
Zaten kuşun ikisi de havayı patlıyor. Aferin çok tempoluymuş bak biri abi.
Kuşlar çok süratli. Öyle yavaş gelen falan yok.
Biri tem tempolu.
Çok süratli hepsi.
Şu dayının kuşları mı şuradaki? O sakat dayının kuşları mı?
Hangisi? He.
Ulan arkadaş sakat dayı da baksana şuna.
He.
Evet arkadaşlar.
Oralara bak, o onları da aldım da şey yap. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım.
Gel bu. Gel.
Ha gök inecek. Gök inse bari de.
Çok daha yeni yeni yaş yapıyor.
Evet abi gök inecek.
Gok bir de kızgın. Gok da kızgın, kırçıl da kızgın.
Kızdın mı abi?
Hiç dişiler hep bir araya koydum. Eş vurmuyor.
Anladım abi.
Eş vursunlar, uçursunlar ya.
Anladım abi.
Hadi bu. Hadi. Ha.
Kanat sallama şey, tertibi çok güzel. Kuşun takla vuruşuna bakın. Lan kuş eğer düzlerse kalkar. Altından kuş olmasın kuş düzler. Evet arkadaşlar. Kırçılı izliyorduk. Diğer kuşlar kalktı. Köpek kuşlar ürküttü kaldırdı bakalım. Takla dizaynı çok güzel. Takla vuruşlar çok güzel.
Aynı kırçıl hep aynı ya bunlar.
Aha gök geldi. Gök inecek herhalde abi.
Çok kızgın. Çok çok kızgın. Çok. Çok çok kızgın.
Evet arkadaşlar.
Erkeğe vursunlar, uçursunlar.
Tamam.
Ayağında markam var zaten. Bir sıkıntı olursa ararsınlar.
Bak.
Gel, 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 gel.
Köpeğin bokuna batmışız. Köpeğin de en pis yanı bu biliyor musun abi ya?
Ne olur? Sonra da hasta benim. Şöyle yavru.
Ama şeyin güzel. Çakılın makılın çok güzel abi. Alo. Günaydın canım. Kamera tabi şey de ben bir tonla bir konuşayım abi. Alo. Ne yaptın hayatım? Evet, iyi hadi öpüyorum. Hocam. Abi bir şey vereyim. Hadi. Ben abi sağ olasın. Şu, şu kuşu bozdular ya. Yanına kalktılar.
Ne bak, hayırlısı olsun.
Vallahi o da yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu akşam biraz Selim abiden kuş alacağız.
Hayırlısı olsun. Allah izin versin inşallah.
Akşam çıkartacağız.
Alan hayrını görsün hemşerim. Güle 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 beslesin.
Evet. Selim abinin kuşları iyi kuş arkadaşlar. Bakın yarım kuş şu kuş daha yarım. Bir şey yok.
O gördüğün geldiğin gok vardı ya.
Evet.
O.
O değil mi?
Çok güzeldi. Kızınca biraz rahatladı. Eşe vursunlar neyse.
Eyüp abim akşam yanımızda Süleyman. Akşam yirmi üç sıfırda Eyüp abim yapacak yayını kardeşim.
Evet arkadaşlar. Yayını sonlandırıyorum. Facebook'a geçeceğim şimdi. Akşam yirmi üç sıfır sıfırda görüşmek üzere. Şu anda zamanımız yok. Cezanı İBAN almaya gideceğiz. yirmi üç sıfır sıfırda görüşmek üzere. Kuşlar güzel. Yeni yeni hedefe sokulan kuşlar.